Mehmetler gelecek şimdi, ne diyeceğiz?
Hoş geldiniz.
Allah'ım sen beni imtihan etme.
Lütfen gözüm görmesin seni şu an.
Kadın dediğin de biraz gurur olur.
Ne yapıyor bu kadın?
Sizin derdiniz nedir benimle?
Ne yapıp edip o evden çıkmanız lazım.
Biliyorum.
Ziya Bey, sizinle özel bir şey konuşmak istiyordum.
Bilerek yapıyor.
Kadın bir şey demedi.
Bu sadece fragmandı. Eğer bir daha kızıma dokunursan şovu birlikte çekeriz.
Yaşanmış bir hikayeden uyarlanan Veda Mektubu yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.